Bir zamanlar annesi tarafından sevilen ve kendisine kırmızı bir başlık örülen bir genç kız yaşarmış. Kızın başlığı o kadar güzel ve dikkat çekiciymiş ki herkes ona kırmızı başlıklı kız diye hitap edermiş. Bir gün kırmızı başlıklı kız hasta büyükannesini ziyaret etmek üzere evden ayrılmış. Büyükannesinin yaşadığı yer ormanda uzak bir köydeymiş. Yolda giderken bir kurtla karşılaşmış. Kız kurtla kısa bir sohbet etmiş ve büyükannesinin yanına gittiği için acele ettiğini söylemiş. Ancak kurnazlıkla kurt büyükannesinin evine daha önce varmış ve büyükannesini yutmuştu. Kurt büyükannesinin yerine geçerek yatağa yatmış ve kırmızı başlıklı kızın gelmesini beklemiş. Kırmızı başlıklı kız büyükannesinin evine geldiğinde normalde hiç böyle görmediği bir şekilde büyükannesinin davranışlarından şüphelenmiş. Neden bu kadar büyük gözlerin var diye sormuş. Kurt, seni daha iyi görebilmek için demiş. Sonra kırmızı başlıklı kız büyükannesinin diğer özelliklerini sormuş ve her seferinde kurt seni daha iyi duyabilmek için ya da seni daha iyi yakalayabilmek için gibi cevaplar vermiş. Sonunda kırmızı başlıklı kız kurdun büyükannesini yuttuğunu anlamış. O anda ormanda bulunan birkaç avcıdan yardım istemiş. Avcılar kızın sesini duymuş ve kurt büyükannesini ve kırmızı başlıklı kızı kurtarmışlar.